Sevgili koçtaşlarım, hepinize sevgi ve muhabbetlerimi gönderiyorum. otuz bir Ekim altı Kasım dönemi bir salıdan bir salıya Mars gününde beraberiz. Biliyorsunuz Mars savaş ve mücadele gezegenidir ve kesici aletleri yönetir. Biz yıldıznamede Arapça olarak ona Merih yıldızı deriz. Mirra, Merih, yani yanmaktan, kavrulmaktan ileri gelir. Koçlar biraz da bu dünyaya yanmaya gelmişlerdir arkadaşlar. sekiz Nisan doğumlu bir koç olarak bunu üzülerek söylemek zorundayım. Bir yerde gülsek bir yerde ağlıyoruz. Sanki yanmaya gelmişiz. Elimizde para da yanıyor ama bir koçu çekersen oradan, bir toplumdan, bir aileden inan yıkım olur, yıkım. Koçsuz hiçbir şey olmaz, aile olmaz. Bir küçük topluluk olmaz, bir toplum olmaz. Koç olmadan, liderlik vasfı olmadan hiçbir iş tamamlanamaz arkadaşlar. Koçların en önemli lider, liderlerinden birisi de Fatih Sultan Mehmet'tir. Biliyorsunuz işte kendine has bir e, ateşleme sistemi getirmiştir. Koç ve ateş ve kaleleri yıkmıştır. Yeni bir düzen kurmuştur Fatih Sultan Mehmet Han. Büyük bir komutan, büyük bir devlet adamıydı. Anısına saygıyla diyorum ve pek çok koçta lider vardır. Ama bizim ülkemizde akrep denetiminde olduğumuz için daha çok su grupları liderler yetişiyor. Bunu da belirtmek istedim kısaca. Şimdi geçmek istiyorum müsaadenizle normal yıldızname bakımına. Ali İmran Suresi doksanıncı ayet der ki, elbette imanlarının arkasından inkar etmiş, sonra da inkarda ileri gitmiş kimselerin tövbeleri asla kabul olunmaz. Bunlar hep delalet içinde kalmış sapkın kimselerdir. Bu aralar gerçekten iki yüzlülükten çok şikayetimiz var sevgili koçtaşlarım. Bunları hatırlatmak isterim. Her ne sıkıntınız olursa olsun biraz daha sabırlı olmanızı, iyi niyetli olmanızı, Daha doğrusu iyi, iyi düşünmenizi istiyorum. Zaten koçlar hep iyi niyetlidir. Özür dilerim, yanlış konuştum. Hep iyiye yormanızı rica ediyorum. Zira sabır gerektiren bir haftadayız. E, dualarımızın kabul olduğu bir hafta ama her şeye rağmen böyle birileri hala bizimle uğraşıyormuş gibi, bizimle ilgili sıkıntıları bitmemiş gibi bir kapalı, sıkışık ortamda görüyorum. Bir Satürn döngüsü yaşanıyor gibi koçlarda sevgili arkadaşlar. Baskı olarak ya da böyle yarım kalmışlık olarak gözüktü. Bazı durumlar dal budak vermiş, dedikodu tarzı veya işte gereksiz insanlarla konuşma ya da gereksiz insanlardan üzülme. Bu hafta küçük bir tartışmaya tanıklık edebilir koçtaşlarım. Bir kadınla bir tartışmaya ya da bir kadının üzerinize gelmesine sebep olacak olaylar var. Daha önce yarım kalmış bir konuyu bir kadın sizinle görüşmek isteyecek. Onunla ilgili de konuşmalar olacağını, görüşmeler olacağını, ne olursa olsun sizin bu kişiyi, bu kadın veya bir kadın bir erkek olabilir, feminen bir durum. Kısacası lafı çoğaltıyorlar. Lafı çoğaltıyorlar, uzatıyorlar. Böyle bir sıkıntılı durumlar var. Bunları aşacağınızı görüyorum. Bir planlamayla beraber düzgün hareket edeceğinizi, bir Marsisyen dönemi, bir kavga dönemini geride bırakacağınızı görüyorum. Bir kalp kırıklığı var koçtaşlarım. Bir kalp yarası açılmış, kapanmıyor. Lütfen bu kadar bir arkadaşımın dediği sözü hatırlatmak istiyorum. Melek koçu kendisi. Bana şunu söyledi. Canancığım dedi, sen insanları çok fazla önemsiyorsun dedi. Yani ondan üzülüyorsun dedi. Ben de o söz kulağıma küpe oldu. Kimseyi fazla önemsemiyorum, üzülmüyorum da. Aynı uyarıyı size ben aktarıyorum. Diyorum ki sevgili koçtaşlarım, çok fazla insanları seviyorsunuz. Koçlar hayatı ve insanları severler, doğayı severler. Ama artık mantıklı olma zamanı ve çok da fazla önemsemeyin. Bildiğiniz yoldan şaşmayın. Aşırı duygusal olan koçlar bu hafta ve bundan sonra da bunu göz önünde bulundurun. Güzelliklere yönelin, iyiliklere yönelin ve yıldızı yüksek insanlarla beraber olun. Neden? Bir nankörlük görüyorum efendim.
Sevgili koçtaşlarım, iyilik yaptığın kadınlar, erkekler, gençler, yaşlılar, her sosyal konumda bireylerden bir nankörlük görmüşsünüz. Bu sanki devam ediyormuş gibi, yani siz de bilemiyorsunuz, ne yapacağınızı şaşırdınız. Bunlar akraba da olabilir. Çok iyi niyetle gelmiş gibi gözükebilirler ama ben iyi niyet görmüyorum ve gerçekten modun düşmüş, yıldızın düşmüş, kendi iç dünyanda kapanmış gibisin. Bazı yanlış tutumlar, kötü gelen haberler, yalanlar ve dedikodular sosyal ilişkilerle ilgili bir blokeye e, işaret ediyor. Bir kendini geriye çekme, tabular ve korkular arasında bir bloke etmişsin kendini. İğneleyici sözlere karşı korkuların olduğunu ve aslında çok güzel hem e, ay ve güneş tutulmaları, tutulmalarının koçta olması sizi yeni insanlara e, karıştırıyor. Hem de yeni çevreler, yeni kişiler seni şekillendirecek. Bu fırsatı kaçırma. Hani pire için yorgan yakma. Biraz sosyalleşmeni istiyorum. Az ama küçük çapta sosyalleşmek sana çok iyi gelecek. Fazla büyütme o çemberi. Çünkü çember büyüdükçe zararlı insanlar da o çemberin içine girebiliyor. Sen kiminle arkadaş olup olmayacağını iyi bilirsin. Bunu planla. Algıların yüksek ve bakış açın geniş. Bu durumları değerlendireceksin. Bir eğitime katılmak ve kısacası kendini geliştirmek için uygun bir hafta. dört gün, dört hafta, dört ay içerisinde büyük bir sorunu da çözeceğini görüyorum. Dualarınız kabul oluyor sevgili koçtaşlarım. O yüzden dua ediniz, ben icabet ederim diyen Rabbimize Ya Mucib esmasıyla elli beş kere söylerseniz, zikriniz elli beş kez Ya Mucib dediğinizde tüm dualarınızın kabul olduğunu ve alanınızın genişlediğini, katılmak istediğiniz davetler, sosyal aktiviteler gibi konuların arttığını göreceksiniz. Güzel bir hafta diliyorum efendim. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.